Müslümanlar topluca ve ısrarla bir istekte ve bir duada bulunduklarında hiç olmayacakmış gibi görünen bir şeyi bile Allah mutlaka oldurtur inşallah. Çünkü Allah ayetinde dua edin duanıza icabet edeyim diye bildiriyor. Bu Allah'tan çok müjdeli bir ayet. Dua edin, Allah dua ettiğimiz zaman duamızı kabul edeceğini bildiriyor. Bu Allah'tan çok büyük bir nimet inşallah. Zaten Allah duayı da kaderle birlikte yaratıyor. Kaderde olacak olan zaten inşallah olacak. Dua kaderi değiştirmez, hocamız da anlatmıştı ama dua o kişinin ibadetidir, o kişinin ecridir. Senin de dediğin gibi mesela Türk İslam Birliği için de fiili olarak da sözlü olarak da dua etmek o kişiye kazandırır. O kişinin ibadetidir. Ama Allah kaderde inşallah Türk İslam Birliği'ni hakim etti. İslam inşallah, İslam ahlakı Allah'ın izniyle bütün dünyaya zaten hakim oldu. Ama bu konu için çaba harcayacak olanlar ahirette inşallah o çabalarının karşılığını görecekler. Dünyada da görecekler, ahirette de görecekler inşallah.
İnşallah.
O Müslümanların bir duası olarak gerçekleşmiş olacak inşallah Allah katında.
İnşallah.
Sabır ve onun dışında da mutlaka duasına Allah icabet ettiğinde hiçbir şekilde o duasını unutmayıp mutlaka Allah'a şükretmesi de kulun çok önemli. Aylin'cim sen gemidekilerden bahsettin. Onlar kendilerini dalgalar sarıverdiği zaman Allah'a katıksız bağlılar olarak dua edip yalvarıp yakarıyorlar. Fakat Allah, hatta Allah onları o azaptan kurtardığında Allah'a şükredeceklerini söylüyorlar. Fakat Allah onları kurtardığında şükretmeyi unutuyorlar. İşte bu çok büyük bir zalimlik ve çok büyük bir nankörlük Allah'a karşı. Orada çünkü başları sıkıştığında Allah'ı tek ve bir ilah olarak anıyorlar ve Allah'ı hiçbir şekilde unutmuyorlar. Hatta Allah ayetinde şöyle bildiriyor böyle kişiler için: kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Yunus suresi 12. ayette. İnsana bir zarar dokunduğunda yan yatarken, otururken ya da ayaktayken bize dua eder. Zararını üstünden kaldırdığımız zaman ise sanki kendisine dokunan zarara bizi hiç çağırmamış gibi döner. İşte ölçüyü taşıranlara yapmakta oldukları böyle süslenmiştir. Orada hep Allah'ı çağırıyor başı sıkıştığında. Herkes bilir, nefsinden de bilir. En ufak bir zorluk anında hemen Allah'a sığınır insanlar ve Allah'a yalvara yakara dua ederler. Çünkü o zorluğu bir tek oradan alacak olanın Allah olduğunu çok iyi bilirler. İşte şükür de bu derece önemlidir inşallah. Mutlaka Allah'a orada verdiği hediye karşılığında şükretmek ve o nimetler karşılığında Allah'a ne kadar teşekkür ettiğini bildirmek çok önemlidir inşallah.
Müminin duasına.